Evet arkadaşlar, şimdi Seha'nın antifrizini değiştireceğiz. Antifrizini değiştireceğiz ama şuranın kapağını alabilmek biraz ölüm bunlarda. Şuradaki şu granajı söktük. Nerede granajı? Şu granajı şuradan aldık öncelikle. Şuradaki şöyle bir şeydi. Nasıldı bilmiyorum. Bakacağız <laughs> artık sonrasında.
Şöyle. Şöyle.
He, şöyle bir şeydi. Onu söktük. Buraya ancak kastık. Şuradaki vidalarını falan söktük. Ancak kastık da anca oradaki vidaya ulaşabilmek. Şuraya vidayı açabilmek için, bir tane vidayı açabilmek için şuradaki hepsini sökmek gerekiyor. Çünkü buradan geliyor. Şurası da şeyle mi? Dekupajda bir delik bassak ne yapsak bir dakika sökmeden.
Evet.
En son ona geliyor yani iş. Neyse açtık şimdi. Şimdi bir boşaltacağız antifrizini. Ondan sonra da zaten şey yapacağız. Kapağı açık zaten bunu. Şu yedek filtresini de şey yapalım, sökeceğiz. Antifriz var zaten içerisinde.
Aynen.
Heh, işte. Ha, bunlar şifa bazı. Keşke suyuna baksaydık önceden. Dolu muydu diye.
Dolu. Bu taraf yatıralım mı?
Ya P C X'lerle aynı ama şu vidasını, oradaki vidasını almak ölüm. Gerçek anlamda. Çünkü kötü yere denk geliyor, altı yere geliyor.
Tam şunun arkasına geliyor.
P C X'te direkt söküyorsun şeyi. E, marş bir yere. Yandan alıyorsun. Basit onda. Bunda bayağı uğraştırdı. Yani yakın olacağını tahmin ediyordum da burası biraz muamma. Boşalıyor mu orası?
İçinde var daha.
Tamam, üfleriz en kötü onu. Bu zaten yedek de bu zaten. Burada eksik olduğu zaman oradan tam şey yapıyor, alıyor. <laughs> Bize güvenip çok ittirme motoru. <laughs> Biz tutmuyoruz motoru. Sen de şu an motor. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Korkutma bizi.
Buradaki depoda var.
Biraz daha yatır. Bu sefer bizde.
Evet. Çok geldi.
Yedek depoyu almadı. Ondan şu an şey var. Şu an burası boşaldı bayağı da.
Tamam, kapat istiyorsan, boşaltınca en son açarız tekrar. Boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, yağını da boşalttık. Şimdi hem antifrizini hem yağını değiştireceğiz. Zaten varyatör bakımında yapmıştık zaten. Hepsi beraber e, çıkmış olacak. Bir ağır bakım gibi bir şey olmuş oldu aslında. Yağ da biraz ısınsın. Ha, şeye açalım açmışken. Şimdi arkadaş e, Motul'ün soğutucusunu almış. Mocool diye. Şimdi buna da bakıyorduk da konuşurken şey yaptık. Bu yirmiye bir oranında seyreltiliyor. Zaten şeyinde şurada şu şekil yazıyor. Tabii şu an şey olduğu için e, bu Türkçe, İngilizce de değil galiba. Yok, İngilizce, İngilizce, İngilizce yazmış zaten burada. Yine biz yine her ihtimale karşı translate de yaptık. yirmiye bir oranında seyreltiliyor konulacağı söyleniyor. Onu da saf suyla yirmiye bir oranında seyrelteceğiz zaten. Ondan sonra da koyacağız. Şimdi o süzdürürken biz en azından suyunu hazırlayalım. Ondan sonra da devam ederiz işlemimize. Şimdi arkadaşlar yeniden bir kontrol ettik. Ee, üzerinde de zaten yazıyor. Şurada da yazıyor zaten. Mix karışım diyor zaten. yüzde beşlik karışım yap diyor. Suyla konsantre olduğunu belirtiyor. Konsantre yaptığımız zaman yüzde beşlik suyun sıcaklığını on beş dereceye kadar düşürür diyor. Aslında burada demek istediği oymuş. Biz de onu bir şan tartışıyorduk. Yani eksi on beş dereceye kadar indirmiş oluyor. Zaten yukarıda da muhtemelen on beş derece ya da daha fazla yukarı arttırıyordur. Onda bir sıkıntı yok. Bizim için donması önemli. Şimdi bunu yüzde beşlik yapabilmemiz için de yirmi beş milime alacağız. beş yüz milime gideceğiz. O da yaklaşık, ha, köpüklü bir şey çıktı. Bak böyle köpüklü bir şey çıktı.
Mavi.
Karıştırmamam mı gerekiyordu acaba? Ben de meslek hastalığı hemen karıştırdım ama. Oo. Laboratuvardan getirdiğim mezunum vardı zaten. Şimdi şu benim eski kutuda yapalım. Radikol'ün kutusunda. Zaten burada dereceler de var. Buradan da yararlanırız. En kötü mezurlarımız da var zaten. Şunu kapatalım da düşmesin. Bunlar saf su. Yani şişede olduğuna bakmayın. Hatta direkt buradan tamamlayayım, doldurayım direkt. Hem de yıkanmış olur. Bir beş yüzlük yapalım. Sonrasında zaten devam ederiz. Gerekirse.
Zaten o da geldi oraya kadar. Yetmezse biraz daha üzerine antifriz ekleriz. Ya bunu çok fazla da seyreltebiliriz de gerek yok. Şimdi üzerindeki şeyi de değiştirmeye gerek yok. Zaten İstanbul'da da eksi on beşi görürsek biz zaten herhalde muhtemelen sıkıntı yaşarız. Eksi beş, on beşler İstanbul için bitirme zamanı olabilir. Şimdi şunu takacağız. Bir daha, bir daha şunu bir eğsene bize sana zahmet. Biraz daha bir şey yapalım. Herhalde biraz daha var. Yedek depoyu da boşalttık şırıngayla. Tamam yeter. Damla damla olmuş zaten. Hatta dur şuradan bir yıkam, içini bir yıkamak için su atalım. Şunu kapatalım da şimdi kartere su girmesin.
Gel.
En azından bir sistemde yıkanmış olsun. Bir daha sana zahmet.
Bir daha. Attı zaten direkt içindekini.
Allah.
Şey, batı spreyi. <laughs>
<laughs> Sen buradan bastırdın ya, baltası bir üzerine bastı. Dedim ne oluyor? Neyse yağ da sızıyor böylece.
Döktüğümüzü direkt attı zaten.
Tamam, okey.
Tamam.
Çek. Al. <laughs> Al motor üzerimizden. Şimdi şunu kapatalım. Bunu çok böyle sıkmaya, deli gibi sıkmaya gerek yok. Şey nerede onun? Şöyle ufak bir sıksak yeterli olur. Çok böyle deli gibi sıkmaya gerek yok bunu. Zaten kontrol edeceğiz kaçırıp kaçırmadığını da. Hemen kapağını takmayacağız zaten. Şimdi buradan sonuna kadar dolduracağız. Tamam, orası doldu. Yedek deposunu dolduracağız.
Sesi nerede gösteriyor? Tam gözükmüyor. Neyse biraz daha koyalım, zaten çekerse biraz daha tamamlar. Dediğim gibi zaten o kadar almayacaktım. beş yüz almayacaktım. Tamam. Şimdi yağını koyduktan sonra bir motoru çalıştıracağız. Bir onun içerisindeki bir havaya atmasını bekleyeceğiz. Bir, bir, bir yarım saat falan çalışması lazım. Ondan sonra da zaten ee, havasını da attıktan sonra tamamlayacağız suyunu. Zaten burada eksik olursa buradan çekecek. Yine soğuduktan sonra da burayı kontrol edeceksin. Buradan sonra devam edersin zaten. Tamam, şimdi kapatalım. Yağını doldurunca açarız tekrardan. Şimdi yağını dolduruyoruz arkadaşlar. Geliyor herhalde. Şu an göremiyorum ama.
Evet. Sen çekince kesiyor. Şu an kesti. Geldi. Kesti. Geldi.
Kontrolü giderim de. Nerede lan? Gözükmüyor.
Şurada. Daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Burada var. Şuraya kadardır.
Zaten bir litre. dokuz.
Tamam, daha var ya.
Daha yarısında. Üçüncü çizgiye kadar o zaman.
Üçüncü çizgi olmaz ya. İkinci çizgidir.
yedi yüz olur. sekiz yüz mü? O zaman iki.
Yine şey yaparız. Kontrolü doldururuz da bakarız. Nerede şu an?
Daha o dörtte.
Biraz daha koyacağız. Ya şurada.
Burada. Şuraya kadar gelecek. Şurada.
Ama biz koyuyoruz koyuyoruz gitmiyor buradan.
Evet çok şey. Ya. Bastıkça geliyor sistem. Çektim mi vermiyor. Pompa gibi.
üç yüz.
üç yüze falan. Aynen. Çok az daha.
Birazcık daha koyalım. Sonra şey yaparız.
iki yüz elli falan.
Tamam. Sonrasını tamamlarız. Sonra çalıştırdıktan sonra en son bir daha bakarız olacak.
Yo, gelmiş. iki yüze.
iki yüz de mi?
Aynı iki yüze.
Şu an yamuk tutuyorsun. Aşağı doğru tutuyorsun. Ondan öyle.
Dur bir dakika.
<laughs>
Yok evet. iki yüz seksen falan.
Tamam. Tamamlarız zaten. iki yüz seksen mi? Biraz daha koyalım o zaman.
Aynen iki yüz seksen falan. iki yüz seksen de şu an şurada.
Bir tık daha koyalım o zaman. elli milimini sonra tamamlarız.
Hı hı.
Biraz motor soğur. Ondan sonra koyarız onu.
Yani şu aradaki boşluk kalmış.
Şimdi zaten çalışacak ya.
Şu an iki yüz kırk falan, iki yüz otuz.
Tamam. Gerisini şeyde tamamlarız. Tamam, bir çalıştır motoru. Ha, bu önde de çalışıyor mu ön frende de?
Nasıl?
Ön frende de çalışıyor mu bu?
İkisi de. İkisinde de çalışıyor.
Ha. P C X'te bak o çok sıkıntı.
Ön arka ikisinde de.
Sadece arkaya basman gerekiyor. Aslında ön olsa ön çok mantıklı aslında. Direkt öne vermiş olsa aslında ön çok mantıklı ama niye yapmıyor bilmiyorum. Şu an çekiyor değil mi?
Aynen.
Şu an motor ısınacak. Isınınca zaten buradaki suyunu çekecek zaten. Şu an motor çalışınca bak biraz çekmiş zaten suyunu. Biraz koyalım. Motor çalışınca direkt içine çekiyor ya, almış biraz. O zaten çektikçe, havası gittikçe çekecek onu.
Çekiyor.
Ön yağ mı döküyoruz? Ulan bir kapağı sökmek için ne uğraştık be.
Evet.
Gene çekti.
Gösteriyor değil mi şu an?
Aynen.
Şu an bak havası gittikçe çekiyor. Havası gittikçe çekiyor. O çektikçe biz tamamlayacağız. Burası ağzına kadar dolu olacak. Zaten şuradan ayarlayacağız en son kafasına. Şimdi kapat istersen, sonra yeniden açarız. Antifrizini değiştirdik sen <laughs> arkadaşlar. Ee, biraz onun hava alması ile ilgili sıkıntı oldu. Tabii motor gitti, unuttuk çekmeyi son kapanışına. Şöyle en azından söylemiş olayım. Ee, S H'larda şeylerden, P C X'lerden biraz daha farklı. Hava alma işlemi falan alma işlemi biraz daha problemli. Yani P C X'ten çok daha fazla su alıyor. Dolduruyorsunuz suyu radyatöründen, tamamen doluyor gösteriyor. Yedek deposunu da dolduruyorsunuz, o da tamamen dolu gösteriyor. Ama devir daim yapmıyor. Devir daimi aslında yapıyor da e, yedek depodan su çekmiyor. O yedek depodaki en azından havasını çıkartamamış oluyor. Motoru bırakıp soğumaya bıraktığınız zaman bir zaman sonra o suyu çekiyor. O şekilde o şekilde yapa yapa e, tamamlayabildik suyunu. Anca o şekilde yapabildik. Çünkü diğer türlü P C X'teki gibi P C X'te çok hava olmuyordu. Direkt P C X üzerinden atıyordu. Bu direkt suyu kaynatarak atıyor bu sefer. Dolayısıyla e, biraz soğutup ondan sonra bir daha çalıştırıp bir daha soğutup biraz çalıştırıldığı zaman o soğuyunca motor o yedek depodan suyu çekiyor. Oradaki havayı kısmını tamamlıyor. O şekilde o şekilde tamamladık. Biraz uğraştırdı açıkçası. Ama en azından e, onu da görmüş olduk. E, siz de kanalda bu tarz videoların devam edebilmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.